Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben Aylin Çiğdem. Bugün sizlerle beraber 6. sınıf fen bilimleri dersi için kolay bir deney yapacağız arkadaşlar. Bu deneyinizi evlerinizde yapabilirsiniz. Hazırsak deneyimize başlayalım arkadaşlar. Deneyimiz için gereken malzemeler: böyle derin bir kabın içerisine su dolduruyoruz arkadaşlar. Ve bir tane soyulmuş, bir tane de soyulmamış mandalinaya ihtiyacımız var arkadaşlar. Malzemelerimiz bu kadar. Çok kolay bir deney zaten dediğim gibi arkadaşlar. O zaman kolları sıvayalım artık. Öncelikle soyulmamış olan mandalinamızı yavaşça suyumuzun içerisine atıyoruz. Ve şöyle size biraz daha yakından göstereyim arkadaşlar. Suyumuzun yüzeyinde kaldı arkadaşlar mandalinamız. Ben bunların sebeplerini size videomun sonunda açıklayacağım. Ve şimdi kabuğu soyulmuş mandalinamızı suyumuzun içerisine bırakıyoruz. Ve gördüğünüz kadarıyla arkadaşlar direkt mandalina batıyor. Evet, şimdi geldi bunun sebebini açıklamaya. Kabuğunu soymadığımız mandalinanın yoğunluğu suyun yoğunluğundan az olduğu için suyun üzerinde kaldı arkadaşlar. Suyun yoğunluğu biliyorsunuz 1. Demek ki mandalinanın yoğunluğu birden düşükmüş. Soyulmamış mandalinanın yoğunluğu birden düşükmüş arkadaşlar. Ama tam tersi soyulmuş mandalinanınki birden fazla oldu arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz kabuğuyla bence daha ağır olacaktı diyeceksiniz arkadaşlar. Birçok kişi bunu karıştırıyor kabuk meselesi yüzünden. Ama ben şu an aklınızdaki bu soru işaretini tamamen kaldırıyorum arkadaşlar. Bu mandalinanın dışındaki bu kabuk aynı onun zırhı gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Mandalinanın kabuğunu soyduğumuzda gördüğünüz kadarıyla üzerinde delikler oluştu ve içerisine kabın içindeki bulunan suyu emmeye başladı arkadaşlar. Biliyorsunuz yoğunluk kütle bölü hacim demek. Kütlesi arttığı zaman yoğunluğu da artıyor arkadaşlar. Ama kütle ile yoğunluğu karıştıran da çok arkadaşımız var. Kütle ağırlık, yoğunluk ise kütle bölü hacim demek arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayalım. Çünkü denemelerde, sınavlarda ve yazılılarda en çok buralardan ve bunun gibi deney sorularından çıkıyor arkadaşlar. Böyle şeylere dikkat ederseniz çok daha iyi olur. Ben bir örnek daha vereceğim sizlere. Mesela içine su alan bir gemi düşünebiliriz arkadaşlar. Gemi içine su aldığı zaman biliyorsunuz batar. Bunu hepiniz cevaplayabilirsiniz.
Mandalinayı, soyulmuş mandalinayı gemi olarak düşünebiliriz. Mandalinamız içine su aldığında kütlesi arttı. Kütlesi arttığı için yoğunluğu da arttı arkadaşlar ve suyun yoğunluğundan fazla bir yoğunluğa sahip olduğu için battı arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadar. Hepinize güle güle. Beğendiyseniz beğenmeyi ve hala olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.